Herkese merhaba. Bu videoda Python ve Selenium kullanarak Metacritic sitesi üzerinde yer alan tüm zamanların en iyi oyunlarına ait oyun adı ve Metascore bilgisini çekeceğiz. Yani şöyle bir şey yapacağız. Ekranda görmüş olduğunuz sayfada tüm zamanların en iyi oyunları listelenmekte. Bu sayfada yirmi dört farklı oyun var. Biz yapacağımız program ile buradaki en iyi oyunların hem ad bilgisini hem de şurada görmüş olduğunuz Metascore bilgisini çekip bunları ekranda göstereceğiz. Şimdi hazırsanız programı yapmaya başlayalım. Kodları yazmak için Selenium Best Games adında bir Python dosyası oluşturdum. Kodları yazmaya başlamadan önce programımızda kullanacağımız iki farklı kütüphane yükleyeceğiz. Bunun için Windows arama çubuğuna C M D yazıp en üstte bulunan komut satır penceresine tıklıyoruz. Açılan bu pencerede şu komutu yazıyoruz. Bu komutu yazdıktan sonra Enter'a basıp yüklemeyi başlatıyoruz. Her iki kütüphane de başarılı bir şekilde yüklendi. Şimdi kodları yazmaya başlayabiliriz. Kodları yazarken kullanacağımız tüm kütüphaneleri şu şekilde koda ekledim. Başlangıçta şu kodu yazmamız lazım. Şu kodu yazdığımız zaman bizim Selenium için kullanmamız gereken Chrome Driver'ın güncel versiyonunu otomatik olarak bilgisayarımıza yüklemiş oluyoruz. Eğer bu kodu yazmazsak bize gereken Chrome Driver'ı kendimizin manuel olarak internetten yüklememiz lazım. Ancak bu kod bu işi bizim yerimize otomatik olarak yapıyor. Şimdi driver'ı oluşturup bunun içerisinden WebDriver Chrome diyerek Selenium'dan bir Chrome tarayıcısı başlatmasını söyleyeceğim. Ardından video U R L adında bir değişken oluşturuyorum. Bu değişkene de değer olarak şurada görmüş olduğunuz sayfanın linkini veriyorum. Şunu kopyalıyorum ve şu kısma yapıştırıyorum. Driver nokta get diyerek buna parametre olarak video U R L'i veriyorum. Selenium başlangıçta bir Chrome tarayıcısı açacak. Ardından driver nokta get ile şuradaki video U R L'e yani şu adrese gitmiş olacak. Ardından driver nokta quit diyerek yapılan işlemin sonucunda tarayıcının kapatılmasını söylüyorum. Şimdi biz ilk iş olarak Selenium'un bu sayfaya gidip gitmediğini kontrol edeceğiz. Burada sleep beş diyerek beş saniyelik bir gecikme yapıyorum. Programı başlattığımda Selenium'dan şunu bekliyorum. Şu sayfaya gidecek, beş saniye bekletecek ve tarayıcıyı kapatacak. Kodlar bu şekildeyken programı çalışıyorum. Tarayıcı açıldı ve Selenium vermiş olduğum sayfaya ulaştı. Yani Selenium bu sayfaya başarılı bir şekilde ulaşabiliyor. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Ben Selenium'dan bu sayfada bulunan yirmi dört oyunun tamamının hem adını hem de Metascore bilgisini istiyorum. Bu bilgileri almaya oyun adından başlayalım. Şuradaki ilk oyun üstüne sağ tıklayıp incele diyorum ve beni bu oyunun adının bulunduğu H T M L elementine atmış oldu. Şuradaki span etiketine sağ tıklayıp kopyala diyorum ve XPath'i kopyalıyorum. Şurada boşluk bırakıp bu XPath yolunu buraya not ediyorum. Şimdi aynı işlemi ikinci oyun için de yapıyorum. İkinci oyun üstüne sağ tıklayıp incele diyorum ve şuradaki span'ın XPath yolunu kopyalıyorum ve tekrar buraya not ediyorum. Şimdi ise bu XPath yolu ile oyun adına ulaşıp ulaşamadığımı kontrol edeceğim. Game name XPath adında bir değişken oluşturuyorum ve buna değer olarak ilk oyunun XPath yolunu yapıştırıyorum. Bu değişkene değer olarak ilk oyunun XPath yolunu yapıştırıyorum.
Ardından GameName adında bir değişken oluşturup bu değişken içerisinde driver nokta find element deyip şuraya by xpath diyorum ve buna ikinci değer olarak da şuradaki değişken adını veriyorum. Driver nokta find element diyerek ben by xpath, yani xpath yolu kullanarak bir H T M L elementine ulaşmak istediğimi söylüyorum. Bu ikinci kısma da o elementin xpath yolunu veriyorum. Ardından get attribute inner H T M L diyerek de ulaşmak istediğim H T M L elementi içerisindeki veriyi istiyorum. Almış olduğum bu veriyi de GameName değişkenine aktardım. Bunu print diyerek de konsol ekranında göstereceğim. Bir f-string açıyorum. Oyun adı. Buna değer olarak GameName'i veriyorum. Gereken kodu yazdım. Şimdi Selenium'dan programı başlatınca şunu bekliyorum. Vermiş olduğum bu XPath yolundaki H T M L elementi içerisinde yer alan veri bana konsol ekranında gösterecek. Programı başlatıyorum. Tarayıcı kapandı ve konsol ekranı baktığımda oyun adı dedikten sonra şuradaki Zelda oyunun ismini verdi. Bakıyorum, evet, ilk oyun ismi Zelda'ymış. Yani ilk oyunun ismini başarılı bir şekilde alabilmişiz. Aynı işlemi ikinci oyun için de yapıyorum. İkinci oyunun ismini kopyalayıp şu kısma yapıştırıyorum. Program başlatıyorum. Tarayıcı kapandı ve bana şu oyun ismini verdi. Evet, ikinci oyun ismi de şuymuş. Şimdi bu sayfada yer alan yirmi dört farklı oyun var. Benim bu oyunların isimlerini konsol ekranda göstermem için bunların XPath yollarını tek tek şöyle yapıp ayrı ayrı değişkenlere atmam ve bunları yazdırmam çok saçma olacak. Bunları bir for döngüsüyle tek bir XPath yolu kullanarak konsol ekranda yazma imkanım olursa çok daha sağlıklı ve kısa bir kod yazmış olacağım. Onun için XPath yollar arasındaki bağlantılara bakacağım. Şimdi şu birinci oyun için, şu da ikinci oyun için oyun adını içeren XPath yolu. Her iki XPath'i inceliyorum. Şu kısma kadar aynı iken şurada birinci oyun için div bir iken şurası div iki. Geriye kalan XPath yolu aynı. Yani birinci oyun ve ikinci oyunun ismine ait XPath yolu arasında sadece şuradaki div fark var. Yani tek bir XPath adresi üzerinden ben şu div değerini artırarak tüm oyunlara ulaşabileceğim. Bunu birinci oyun için yaptık. İkinci oyun için yaptık. Değişmesi gereken kısım A etiketinden önceki div kısmı. Şimdi şuradaki A etiketinden önceki div değerini değiştirsem bakalım bana on ikinci oyunu verecek mi? Şurasını on iki yaptım. Programı çalıştırıyorum. Tarayıcı kapandıktan sonra bana şuradaki oyun ismini verdi. Bu oyun on ikinci oyun olması lazım. Hemen kontrol ediyorum. on ikinci oyuna geldim ve oyun adı şu. Yani on ikinci oyunu doğru bir şekilde alabilmişiz. A etiketinden önceki şuradaki div değerini değiştirince tek bir XPath yolu üzerinden istediğim oyuna ulaşabildim. Yaptığımız bu işlem acaba sayfada yer alan tüm oyunlar için geçerli mi? Bu sayfada toplam yirmi dört oyun bulunuyor. Ben bunu on üç yaparak on üçüncü oyunu istediğimi söylüyorum. Programı başlatıyorum.
Tarayıcı kapandı ancak konsol ekranında oyun ismi beklerken şöyle bir hatayla karşılaştım. Bu hatayı incelediğimizde şunu diyor: vermiş olduğun XPath yolunda ben herhangi bir değer bulamadım. Yani XPath yolunda bir yanlışlık var. Şimdi şu ikisi birinci ve ikinci oyun ismine ait XPath yollarıydı. on üçüncü oyunun XPath yolunu şöyle inceleyerek şuradan kopyalıyorum. Ve şöyle on üçüncü oyun diyerek on üçüncü oyun adının XPath yolunu şuraya yapıştırdım. Şimdi XPath yollarını inceleyelim. Şimdi bu incelemeyi birinci oyunla on üçüncü oyunun XPath yolları arasında yapacağım. Şuraya kadar her şey aynı devam ediyor. Şuraya kadar da aynı. Ancak şuradaki div on üçüncü oyun için div üç iken birinci oyun için div bir. Yani birinci ve on üçüncü oyunlar arasında şöyle bir div farklılığı var. Bu işlemi yirmi dördüncü oyun için de yapmak istiyorum. Şöyle yirmi dördüncü oyun için XPath yolunu şuradan kopyalıyorum. Ve şöyle yirmi dördüncü oyun diyerek şuraya yapıştırıyorum. Burası da yirmi dördüncü oyun için gereken XPath yolu. Şimdi şu kısmı incelediğimizde yirmi dördüncü oyun için de şurası div üç, on üçüncü oyun için de şurası div üç. Ancak birinci ve ikinci oyun için şuraları div bir. Ardından şurada on üçüncü oyun için şurası div bir iken yirmi dördüncü oyun için şurası div on iki. Yani bu sayfada yer alan oyunlar farklı divlerle çevrili. Hemen bunu daha iyi görmeniz için şöyle bir şey yapacağım. Sayfayı uzaklaştırıyorum. Şu imlecin bulunduğu yere sağ tıklayıp incele diyorum. Beni şu kısma attı. Şu div etiketinin üst kısımlarına çıktığımda şu div elementleri var. Ben şu div elementin üstüne geldiğimde şu div elementini içeren kısımlar sol tarafta mavi kutu içerisinde çevrildi. Sayfayı biraz daha uzaklaştırıyorum. Şu div üzerine geldiğimde bu div elementin sayfada bulunan tüm oyunları kapsadığını görüyorum. Ama bu div içerisinde farklı divler de mevcut. Hemen şu divleri kapatıyorum. Şimdi bu div ana kapsayıcı div. Bu ana kapsayıcı div içerisinde üç farklı div var. Bu üç farklı divden birincisi bir ile on ikinci oyunları kapsıyor. İkinci div şuradaki reklamı kapsıyor. Üçüncü div de geriye kalan on üç ve yirmi dört arası oyunları kapsıyor. Yani aslında buradaki div üç ile div bir farklılığı buradan gelmekte. bir ile on iki arası oyunlar div bir içerisinde, on üç ve yirmi dört arası oyunlar da div üç içerisinde. Yani genel yapı şu. Biz bir ve on iki arasındaki oyunlara şuradaki div yapılarıyla ulaşıyoruz. on üç ve yirmi dört arası oyunlara da şuradaki div yapılarıyla ulaşıyoruz. A etiketinden önceki şu iki div şöyleyken ben birinci oyuna ulaşıyorum. Şöyleyken de on ikinci oyuna ulaşıyorum. Bu div bir sabit kalıp şurası iki olursa ikinci oyun, yine burası sabit kalıp burası üç olursa üçüncü oyun, yine burası sabit kalıp burası on iki olursa da ben on ikinci oyuna ulaşmış oluyorum. Ancak şu ilk div üç iken ikinci div bir olunca ben on üçüncü oyuna ulaşıyorum. İlk div tekrar üç olarak sabit kalıp ikinci div de on iki olunca ben yirmi dördüncü oyuna ulaşmış oluyorum. Ben on dördüncü oyuna ulaşmak istersem bu div üç sabit kalıp burası iki olacak. on beşinci oyun için yine şurası div üç olarak sabit kalacak. Burası da div üç olacak. Böyle böyle devam edip şurası div üç, şurası div on iki olunca da ben yirmi dördüncü oyuna ulaşmış olacağım. Aslında değişmesi gereken yapılar bunlar. Ben bu yapıyı öyle bir for döngüsü içerisinde kullanmalıyım ki tek bir XPath adresi üzerinden sayfada yer alan tüm oyunların ismine ulaşabileyim. Bunun için şöyle bir for döngüsü yapacağız. Bir for döngüsü oluşturuyorum.
Hemen bu for döngüsü içerisine ikinci bir for döngüsü oluşturuyorum. Burada iç içe for döngüsü mevcut. Şimdi hemen bu for döngüsünün olduğuna bakalım. Bu for döngüsü ilk olarak şuradan çalışmaya başlayacak. İlk çalışmaya başladığında da şuradaki section değeri bir olacak. Bu section değeri bir iken şuradaki for döngüsü çalışmaya başlayacak ve burada i'nin değeri birden başlayıp on üçe kadar devam edecek ve i'nin en son değeri on iki olacak. Yani section değeri bir iken şurası on iki defa çalışacak ve her çalıştığında da i'nin değeri birden on ikiye kadar ulaşacak. Biz bu yapıyı şunun içerisinde kullanabiliriz. Section ilk değeri bir olur. İ'nin ilk değeri de bir olur. Bana birinci oyunu verir. I ikinci defa çalıştığında şurası iki olacak. Şurası section bir olarak devam edecek. Bana ikinci oyunu verecek. Section bir iken şuradaki i üç olacak. Bana üçüncü oyunu verecek. En sonda section tekrar bir iken i'nin son değeri on iki olunca da bana on iki değerini verecek. Bu şekilde bir ile on iki arası oyunlara ulaşabileceğim. Şuradaki for döngüsü on iki defa çalıştıktan sonra program tekrar buraya gelecek. Bu sefer section değeri üç olacak. Section değeri üç iken şuraya gelip i tekrar birden on üçe kadar çalışmaya devam edecek. İlk değer bir olacak i için, son değer de on iki olacak. Biz bunu on üç ve yirmi dört arası oyunları bulmak için kullanabiliriz. Section değeri üç, i'nin ilk değeri de bir olunca bana on üçüncü oyunu verir. Section üç olarak sabit kalacak. İ'nin değeri iki olacak. Bana on dördüncü oyunu verecek. Böyle böyle devam ederek section değeri üç iken i'nin en son değeri on iki olunca da bana yirmi dördüncü oyunu vermiş olacak. Yani bu mantıkla tek bir XPath yolu üzerinden tüm oyun isimlerine ulaşabileceğiz. Şimdi şu kodları kesip şuraya yapıştırıyorum. Şu tek tırnağın başına f koyarak f string oluşturduğumu söylüyorum. A'dan önceki div'e süslü parantez içerisinde i diyorum. Şuradaki div'den önceki div'e de süslü parantez içerisinde section diyorum. Böyle bir kullanım yaptığım zaman az önce anlatmış olduğum mantık ile sayfada bulunan yirmi dört oyunun tamamının ismini konsol ekranına yazması lazım. Kodlar bu şekildeyken programı çalışıyorum. Tarayıcı kapandı ve konsol ekrana baktığımızda bana şöyle oyun isimlerini listeledi. İlk oyun Zelda, son oyun Mass Effect iki. Hemen kontrol yapalım. İlk oyun Zelda, son oyun Mass Effect iki. Yani yapmış olduğumuz mantık ile tek bir XPath yolu üzerinden şöyle bir kullanım ile bütün oyun isimlerine ulaşabildik. Şimdi ise Metascore puanlarına ulaşacağız. Şuradaki Metascore puanları oyun isimleriyle aynı blokta bulunduğu için muhtemelen aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Sadece Metascore'un XPath yolu biraz değişik olacak. Şuradaki doksan dokuz yani Metascore puanı üzerine gelip sağ tıklayıp incele diyorum. Beni şu kısma attı. Şu kısma sağ tıklayarak XPath yolunu kopyalıyorum. Şunları aşağı kaydırıyorum. Bu birinci oyun için gereken XPath yolu. Aynı işlemi son oyun için de yapıyorum. doksan altı üzerine sağ tıklayıp incele diyorum. Beni şu kısma attı. Kopyala diyorum ve XPath yolunu kopyalıyorum.
Bu da yirmi dördüncü oyun için. Bunlar birinci ve yirmi dördüncü oyuna ait Metascore puanlarının XPath yolları. Şimdi aradaki farklılığa bakalım. Şuraya kadar her şey aynı. Şuraya geldiğimizde yine oyun isminde olduğu gibi birinci oyun div bir içerisinde yer alırken şurası div üç içerisinde yer alıyor. Aynı şekilde burası yirmi dördüncü oyun olduğu için burası div on iki oluyor. Burası da birinci oyun olduğu için burası div bir. Geriye kalan kısımlar zaten aynı. Yani biz yine aynı mantığı kullanarak Metascore puanlarını tek bir XPath yolu üzerinden alabileceğiz. Metascore XPath adında bir değişken oluşturuyorum ve buraya f-string açıp birinci oyunun Metascore XPath yolunu yapıştırıyorum. Hemen şurada game name değişkenin altına inerek Metascore adında bir değişken oluşturuyorum. Driver nokta find element diyerek XPath ile bir elemente ulaşmak istediğimi söylüyorum. Ulaşmak istediğim XPath yolu ise Metascore XPath değişkeni içerisinde. Tekrar aynı şekilde get attribute diyerek H T M L etiketinin içerisindeki veriyi almak istediğimi söylüyorum. Şu an Metascore bilgisi şu değişken içerisinde. Ben bunu konsol ekranı görmek için hemen şu print içerisinde çağıracağım. Metascore, buradan da Metascore değişkeni çağırıyorum. Bu şekilde bir kullanım yaptığım zaman bana Metascore bilgisini de vermiş olması lazım. Tabii program başlatmadan önce şurada i ve section değerini vermeyi unuttuk. A'dan önceki şu divin değeri i olacak. Şuradaki divin öncesindeki div de section olacak. Kodlar bu şekildeyken programı çalışıyorum. Tarayıcı kapandı ve konsol ekranına baktığımızda şöyle her oyuna ait hem isim hem de Metascore puanları listelenmiş oldu. Hemen kontrol ediyorum. İlk oyun doksan dokuz, ikinci oyun doksan sekiz, son oyun da doksan altı. Hemen kontrol edelim. doksan dokuz, doksan sekiz ve doksan altı. Metascore bilgilerini de doğru almışız. Yani yine burada tek bir XPath yolu ile tüm oyunlara ait Metascore bilgisini alabildik. Şimdi tüm kodlar bu kadardı. Şimdi ise bu programı nasıl optimize edebiliriz? Ona bakalım. Ben burada yirmi dört farklı oyun için bilgi çektim. Ancak burada herhangi bir kontrol yapmadım. Yani herhangi bir oyuna ait bir bilgi eksik gelirse program o an sonlanacak ve bir hata verecek. Ancak ben burada bir hata kontrol yapmak istiyorum. Buraya try except kod bloğu açıyorum. Yazmış olduğum şu kodları kesip try içerisine yapıştırıyorum. Ve except içerisine şunu yazıyorum. Burada bir hata yönetimi yaptık. Try içerisinde şunları yazdığım zaman şu işlemi yapacak ve bu işlemi for döngüsünde yaptığımız için her oyun için teker teker bilgi alacak. Mesela birinci oyun için şurasını denedi, bir hata yok. Program ikinci oyunu almaya devam ediyor. İkinci oyun bilgisini aldı, bir hata yok. Tekrar devam ediyor. Geldi üçüncü oyunun bilgisini alıyor.
Ancak üçüncü oyuna ait bilgileri almaya çalışırken bir hata oldu. Böyle bir hata olduğu zaman da şuradaki except code bloğu çalışacak ve bize şöyle bir mesaj döndürecek. Oyun bilgisi alınırken bir hata oluştu. Buraya bölüm diyerek section ve i bilgisini verdiğim zaman hangi oyunu alırken bir hata yaşandığını buradan saptamış olacağım. Hata dedikten sonra da şuradaki e'yi çağırarak da oluşan hatayı konsola göstereceğim. Bu hatayı konsol ekrana yazdırdıktan sonra dördüncü oyun çekmeye devam ediyor. Ardından beşinci oyun ve yirmi dördüncü oyuna kadar bu işlem gerçekleşmeye devam ediyor. Eğer biz try except code bloğunu kullanmasaydık üçüncü oyunda bir hata aldığı zaman program anında sonlanacaktı. Burada hata yönetimi yaparak çekebildiği kadar oyun bilgisini çekmesini söylüyoruz. Bir hata olursa da ekran yazdırmasını söylüyoruz. Ancak hata olursa da programın devam etmesini sağlıyoruz. Bu hata yönetimi kodlarda çok önemli ve özellikle bunu bir yerden veri çekerken kullanmamız çok sağlıklı oluyor. Şimdi bir diğer nokta var. Biz yaptığımız Selenium otomasyonlarında bekleme işlemleri için sleep kullanmaktayız. Mesela burada yazdığım sleep beş, beş saniye boyunca programı durduruyor. Program o an hiçbir şey yapamıyor. beş saniyenin geçmesini bekliyor. Mesela Selenium buraya gittiği zaman sayfada bulunan tüm veriler o an yüklenmemiş olabilir. beş diyerek Selenium'un beş saniye bekleyip ardından bu işlemleri yapmasını söylüyoruz. Yani Selenium beş saniye bekleyecek. Devamında şuradaki bilgileri çekmeye başlayacak. Ancak şöyle bir sorun oluşuyor. Ben buraya sleep beş dedim. Selenium beş saniye bekliyor. Peki Selenium bu sayfaya gittikten bir saniye sonra sayfadaki tüm veriler yüklendi. Ancak ben buraya beş dediğim için kalan dört saniye Selenium'un tekrar beklemesi lazım. Biz orada dört saniye boşuna beklemiş oluyoruz. Selenium'un bu gibi sorunlar için şöyle bir çözüm var. WebDriver çağırıp buna driver on diyoruz. Şöyle bir kod yazdım. Şimdi bu kodun ne olduğuna bakalım. WebDriver wait diyerek on saniye bekliyoruz. Ancak bu koşul sağlanana kadar on saniye bekliyoruz. Bu koşul sağlanırsa ben on saniyenin bitmesini beklemeden diğer işlemleri yapmaya devam edebilirim. Peki burada nasıl bir koşul söyledik? Element located by XPath dedik. Şu kullanım vermiş olduğumuz yoldaki elementin sayfada yüklenip yüklenmediğini kontrol ediyor. Ben burada by XPath dediğim zaman şu kısım elementi çağırma yöntemimiz. Bu kısımsa by XPath dediğimiz için o elementin XPath yolu oluyor. Yani ben buraya hangi elementin yolunu verirsem Selenium şu adrese gittikten sonra vermiş olduğum XPath yolundaki elementin sayfada yüklenmesini on saniye boyunca bekleyecek. Mesela ben buraya örnek olarak şu sayfadaki yirmi dördüncü oyuna ait oyun adının XPath yolunu vereceğim. Bunun için XPath kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. Şimdi şu XPath yolu benim yirmi dördüncü oyuna ait XPath yolum. Ben burada az bir veri olduğu için şöyle bir basit mantık kullandım. yirmi dördüncü oyun yüklenmişse sen tüm oyunların bilgilerini almaya başla. Selenium'da burada vermiş olduğum şuradaki XPath yolundaki elementin sayfada olup olmadığına bakacak. Ve bunu da on saniye boyunca kontrol edecek. Selenium şu adrese gitti. Şu XPath yolundaki elementin yüklenmesini bekliyor. on saniye bekliyor. Süre ilerliyor. bir, iki, üç. Üçüncü saniyede şuradaki element sayfada yüklenmişse Selenium geriye kalan yedi saniye boyunca beklemiyor. Bu öğe sayfada yüklenmişse geriye kalan işlemleri şuradan itibaren yapmaya devam ediyor.
Biz WebDriver wait kullanmadığımız zaman sleep beş kullanıyorduk ya da sleep on. Sleep on kullandığımızda ne olursa olsun on saniye boyunca bekliyor. Burada da on saniye bekleme söyledik. Ancak bu element sayfada yüklendiği zaman geriye kalan süreyi göz ardı edip işlemi yapmaya devam ediyor. İşte yapacağımız Selenium otomasyonlarında sleep yerine şöyle WebDriver wait kullandığımız zaman daha sağlıklı ve daha hızlı bir kod yazmış oluyoruz. Programı bu şekilde çalışıyorum. Selenium tarayıcı açtı, sayfaya gitti ve gördüğünüz gibi tarayıcı açmasıyla kapatması neredeyse bir oldu. Oyun bilgilerini de aynı şekilde başarıyla almış oldu. Yani gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir kullanım yapmış olduk. Şunu siliyorum. Sleep beş diyorum. Programı çalışıyorum. Tarayıcı açıldı. Sleep beş yüzünden burada Selenium beş saniye bekliyor. Ardından verileri çekmeye başlayacak. Tarayıcı kapandı ve verileri çekti. Ancak bir süre kaybı oldu. Onun için yapacağınız programlarda şöyle bir kullanım ile çok daha hızlı bir otomasyon yapmış oluyorsunuz. Bu videoda belki aynı sayfa içerisinde yer alan iki farklı veri çektik. Ancak çok daha fazla şey öğrenmiş olduk. Bu tür videolar gelmeye devam edecek. Kodlar bu kadardı. Python ve Selenium ile Metacritic sitesinde yer alan tüm zamanların en iyi oyunlarına ait ad ve Metascore puanlarını alan bir otomasyon yaptık. Siz bu programı kendinize göre değiştirip geliştirebilirsiniz. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.